Birinci vitese alırken elimizi vites topuzunun üzerine koyuyoruz. Serçe parmağımızın ayasıyla yana doğru bastırıp elimizin ayasıyla da öne doğru ittiriyoruz. Birden ikiye gelirken de gene elimizin ayasıyla yandan bastırıyoruz. Serçe parmak ve yüzük parmağı ile de etrafına dolayarak çekiyoruz. İkinci vitesten üçüncü vitese geçerken sadece elimizin ayasıyla ittiriyoruz. Vitesi serbest bırakıyoruz. O kendisi zaten üçüncü vitesin karşısına geliyor. Sonra tekrar ittiriyoruz. Kendisi üçüncü vitese giriyor. Üçüncü vitesten dördüncü vitese geçerken sadece geriye doğru çekiyoruz. Çıkıyor ve parmaklarımızla ittiriyoruz. Dördüncü vitese geçiyor. Dördüncü vitesten beşinci vitese geçerken aynı şekilde elimizin ayasıyla ittiriyoruz. Hiç müdahale etmiyoruz. Beşinci vitese geçerken de baş parmak ayasıyla yana doğru ittirip elimizin ayasıyla da öne doğru ittiriyoruz. Geri vitese alırken aynı beşinci vitesteki gibi baş parmağımızın ayası ile yana doğru ittiriyoruz ve baş parmak ve işaret parmağımızla da geriye doğru çektiriyoruz.